Bini yürümedi, bini çabuk bini yürümedi.
Ha, Allah, bak ha. Taşlar hepsi birbirine hizasına baksın. Anladın? Tamam tamam, iyidir. Hı.
Var da sen spiye raşan raşan. Espit ya ber bete.
Du kortin.
Yanlış attı ya Xwarzi.
Du kortin ya.
Ya na yek te yek aspiti.
Ha go davi reştin ya bele mine.
Adam ani wa da hayraş. İspiye ban ber xulê.
İlyas kolay gelsin İlyas.
Sağ ol, sağ ol usta.
Usta ne lan enişte.
Ha yes usta.
Hadi İlyas usta hadi. Dest bir yok ha. İlyas, İsmail. Le haki run kan lexna. Ama iciki iş göz he?
Sonra bir yetişkin.
Ya tu way duvi. Da çı xeyre. Da çı gugu. Da te ki fakir rusak kır la. Bak İlyas. Bak öğreniyorsun ha. Ciddi söylüyorum.
Oradu kötü kesiyorum bedra. Doğru usta ki hükümdarım ha. Ya hak hükümdar diye hadi da. Şil verme, ne gerisi boş. Biraz ne ona ve hur bana hur hur hur.
Küçük at, küçük at. Ha.
Hadi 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 hadi. Oo, kauçuyor zanga tabii ki. Hele da var, hele da var, hele nere? Tabii, bana göbek da.